Bugün sizinle birlikte
Gerizekalı.
ücretli oyunları ücretsiz indirme programını göstereceğim.
Uykum geldi.
Yanımda Osman var. Aptoide yazıyoruz.
Bu senin tipin ne? Kayık Buse.
Aptoide ilk önce
Tipini sikeyim.
indir dedik.
Tipini sikeyim tipini.
Bak sus.
Allah'ım
Küfür edip durma. Yeter artık. Yeter sövdün.
ya. Tipini sikeyim ya.
Buradan indiriyoruz. Aptoide TR Uptodown diye biri. Buradan indiriyoruz.
3 kere mi tıkladı?
Başlamazsa buraya tıkla dedik ve S indiriciden indiriyorum ben. Ama siz Chrome'dan ne indirebilirsiniz? Hiçbir farkı olmuyor yani.
Ha bu benim Buse. Buse. Sıçayım ağzına Buse.
Ya tövbe yarabbim ya.
Arkadaşlar
Tövbe.
götümü kaşamıyorum. Gözümü kaşıyorum. Arkadaşlar ben artık video atlamıyorum. Canım istemiyor. Ben transa geçiyorum.
Bak yapma şunu ya.
Oo, ananı sikeyim. Ana.
Osman kendini bilerek yere atıyor.
Bilerek atladım.
Yükle diyoruz. Bunu anasını satayım.
Oo. Aa, aga yardım et.
Yükle.
Aga yardım et. Vallahi.
Bir şey olmayacak. Osman şu anda ölü taklidi yapıyor. Neden uygulama yüklenmedi ya?
Sen de olduğu için o.
Lanet olsun şey.
Sen de olduğu için. Çocuk dur ya. Ananı sikeyim. Bugün çok fazla video attık.
Şu an
Yarın atamayacağız. Bir hafta, bir ay, bir yıl sonra atacağız videoları artık.
aynen. <laughs>
Bizim teyzeler de ona kadar burada oturuyor, ağlıyorlar. Ben gidiyorum tarlaya, geliyorum birazdan.
Tamam. Ya olmadı arkadaşlar. Hadi neyse siz öyle kuruyorsunuz. Ondan sonra camına ben buradan dosyalarım diyorum. Evet, download diyoruz. Ve ben buradan Aptoide böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Yükle diyorsunuz ve indiriliyor.
Çocuğum sen ne yapıyorsun burada? Video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum.
Aa idiot canımsın sen.
Gidiyor.
Altıma işedim. Çıkardım.
Tövbe ya.
Oo, şimdi kız saçı. Salak. <laughs>
Nerede? Kimin acaba şey var ne olmasın?
Fatma Elektriğin. <laughs>
Değil mi? Fatma Metin değil ki bu şey var.
Aç diyoruz. Beyaz taç ve şövalye yaşamı. Atla diyoruz.
Bok diyoruz. Arkadaşlar biz çok eğlenceli video çekiyoruz.
Ve istediğiniz
Ünlü olacağız. Ünlü olacağız.
ücretli oyunu yazıyorsunuz.
Bugün size arkadaşlar ben çekiliş videosu da yapabilirim.
M C S M diyorum ben. Al işte M C S M. Ya lanet olası şey, al bunun götünü. Senin götünü. Lanet olası pislik. Al sana. Al sana yardım al.
Oha. Efe arıyor lan.
Şerefsiz.
Dur dur bak konuşma.
Arkadaşlar Osman'ı biri arıyor. Ben Minecraft Story Mode'u indireceğim.
Dur dur.
İşte böyle indir diyorsunuz. Ve indiriliyor.
Alo. Alo.
Gerisi kolay.
Ne oldu lan?
Sonraki videomuzda beraber olacağız.
Ne?
Bugün çok fazla video çektik. Yeter bu kadar video.
Evet.
Öteki videomuzda beraber olacağız. Hatta belki bir yıl sonra çekebilirim.
Kim?
Belli olmaz yani. Görüşürüz arkadaşlar öteki bölümde.